Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bir BMW görüyorsunuz, X6 modeli. Hemen diyeceksiniz ki bu Furkan Şevke'nin modu mu? Hayır değil. Bu RTA ekibi tarafından ücretsiz olarak dağıtılan bir mod. X6M modeli. Furkan Şevke'nin modundan çok farklı. Hani model olarak aynı fakat bir sürü donanım var ve hani ücretli bir mod diyelim, model diyelim, mod demeyelim. Yapan arkadaş hani TurboSquid diye bir site var, model sitesi var. Oradan modelleri satın alıp aktarabiliyorsunuz oyuna. Hani ben de birkaç videoda söylemiştim, yazılarda falan yazmıştım. Otobüs modeli alıp yapsak mı diye. Çünkü şu an bulunan modellerin hepsi basit modeller ve kabinleri yok. Yeni çıkacak oyunlara. Yani şu an kısacası ETS 2'nin geldiği durum bu. BMW X6M şu an en iyi şekilde burada oyunda. Daha önce poligon sınırlamaları vesaire vesaire bir sürü özellik nedeniyle yapılamıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi artık bir araç simülatörü oldu. Kimse bundan şikayetçi değil, kimse buna itiraz etmiyor. İtiraz edenlerin de bu oyunun ne hale geleceğinden ya da yapılan açıklamaları okumadığı belli. Bu başlığın adı, yani bu videonun başlığın adı en iyi araba modu olacak. Böyle olacak arkadaşlar. Daha önce Run İran mı diyeyim, Run İran mı diyeyim, ne diyeyim. Volvo otobüs modu vardı biliyorsunuz. Onu paylaştık. 40 bini geçti galiba şu an. İşte o da yani bu da onun gibi bir mod. BMW X6M. Video açıklamasında bulunan bağlantıdan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an Promods'la gelen yeni bir ülkedeyim. Moldova'dayım. Arkadaşlar şöyle aslında bir dakika. Orada ülkeyi göstermiyor. Evet, Moldova'dayım. Geçtiğimiz pazar akşamı yaptığımız YouTube yayınında Moldova'ya kadar gelmiştik. Bozuk yollardan geçmiştik. Şimdi aşağıya doğru gideceğiz. Bu modla birlikte bir karavan geliyor. Ama burada çıkmıyor şu an o karavan. Bilmiyorum hani bu gözükmeyen mod del mi yoksa. Bir karavan geliyor, böyle bir ufak bir şey yapmış arkaya. Zaten fotoğraflarını falan görmüşsünüzdür. Yakıt tankeri ya bilmiyorum, belki de o mod olabilir. Deneyeceğiz. Aktifleştirdim sonuçta. Kabine gelirsek şöyle aksesuarlar var.
Şeyin Mega Kabin Aksesuarları paketinin bazı parçaları uyumlu ön tarafta. Her araçta oluyor zaten ama bazı pozisyonlar falan farklıdır tabi. Kadın falan hani ekleyemiyoruz. Karakter ekleyemiyoruz. Sadece çanta falan ekleniyor oraya. Buraya da işte şey. Şu şöyle kapatırsak gidiyor komple. Burada göstergeler hep çalışıyor gördüğünüz gibi. Fakat şu ekran O tuşuna bastığınızda arkadaşlar şöyle yol bilgisayarına geçiyor. Şöyle değiştirebiliyorsunuz hepsini. Böyle direkt navigasyona geçiyor. Böyle V'den zaten yükseltiyorsunuz, yani uzaklaştırıyorsunuz. Böyle bir olay yapmış. Güzel olmuş. Şimdi Furkan bu modu hani muhtemelen güncellemeyecek kendi modunu da, hani belki bir şeyler ekler. Çünkü onun da kendine has özellikleri var. Mesela hologram falan eklemişti. Başka fikirleri var şu an. Onlarla uğraşıyor. Bir de sanal gerçeklikle uğraşıyor şu an. Tatile girsin de o da artık videolarda çıkacak. O da kendi videolarını çekecek. Kamera açısı değişebiliyor. Şöyle yaparsanız, fareyle döndürürseniz arkaya kadar geliyor. Arkada elbette bir TV sistemi var. Ama tabii bunlar çalışmıyor. Henüz. Çalışır ya, ya da yani çalışmıyor benim bildiğim. Çalışan versiyonu yok belki de. Yok, çalışmıyor ya. Ya şöyle yolculuk yapabiliyorsunuz. Sunroof var. Şöyle kamerayı bayağı döndürebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 3, 4, yok bir dakika. 3'te 2, 3'te bir şey yok ama 4'te şöyle bir pozisyon var. Arkada galiba oturtulmamış. 5 arkaya gösteriyor. 6 böyle 7, tamam. Şimdi biz buradan çıkalım. O belirlediğimiz noktaya gidelim arkadaşlar. Oradan yükümüzü alacağız. Sesi oyun yani model birebir profesyonel olduğundan aracın çıkardığı seslere kadar gerçek. Ve şöyle bir şey var. Bende ses paketi de var, yine söyleyelim. O yüzden bazı ayrıntı sesler geliyor yani. Şu an Moldova'dayız arkadaşlar. Buralarda bozuk yollar var. Yayında çok eğlenmiştik. Arabayla dolaşmak burada daha güzel olacak. Ve biliyorsunuz Edirne'de kar var. Birkaç fotoğraf paylaşmıştık Facebook sayfamızdan. Az önce de arabayla gezdim karda. Bundan sonra City Car Driving'i çekeceğim. Onda kar efekti var ya, kar sistemi falan var. Onu çekeceğim. O kapak fotoğrafını da videoda şey yapacağım. Bizim arabayı çekti fotoğrafını diğer başka bir arabalarla. Binanın önünde, ofisin önünde. Onu koyacağım. <laughs> Gerçi çok karlı olan fotoğrafı belki koyarım da bilemem. Yani karlar erimeye başladı şu an. Arabayı çıkaramadık. Yanlış yere park ettik. Kaldı. Şimdi bugün çıkardık. Hemen kopardı zaten, orada çıktı. Yokuş yukarı. Ya o modu oynarken de BMW X6'yı Zaten araba kullanıyordunuz. Yani herkes biliyor zaten onu. Bunda daha da ileriye gidiyor hani. Aynı aslında. O da onun da fizikleri iyi. Onun da süspansiyonu ayarlandı çünkü her şey. Ben direksiyonla oynuyorum mesela şu an. Şeyi görün yani siz. O klavyedeki ile bir değil tabi. Benim araç. Ya bu nereye gidiyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Biz bir dakika ya. Biz ne yaptık? Bir çılgınlık yaptık bir dakika. Aman tanrım, yanlış yerden iş almışız. Harbi çılgınız lan. Dışarıdan göstereceğim şimdi, bir dakika. Yolları görüyorsunuz. Bu yoldaki şeyler arkadaşlar efekt. Ben dün gece harita editörünü kurcaladım. Bu hafta da onunla bir gün belirledik de şimdi onu söylemeyeyim. Bir gün belirledik. O gün o video yayınlanacak. Ha yok. Dorse. O dorseyi almam lazım. Sese bak. BMW X6'yı kullanmak istemem var mı ya bu hayatta? Karlı yollarda. Nasıl frenler tutmuyor biliyor musunuz? Bir de benim direksiyon sanki çok gevşek olmuş artık ya. Evet arkadaşlar, Klagenfurt'tan BMW X6M için karavan almaya geldik. Şu an solda görüyorsunuz açık vaziyette duruyor çünkü bağlı değil. Şimdi birazdan bağlayacağım arkasına. Bu arada tekrar dışarıdan görüyorsunuz model çok farklı. Hani X6M sportif bir model. Lastikler kar lastiği, böyle karla kaplanmış gibi duruyor. Jantlar harika. Hani ya o siteye girerseniz Turbo Squid'de yani bir sürü mod var böyle ve onlar artık yavaş yavaş ETS 2'de yerini almaya başladı. Bu ekipte bu vurduk, fren tutmuyor dedik. O frenin oynanış ayarlarını biraz da şey yapayım. Aldım, kapandı. Karavan modu SCS bu karavan olayına arkadaşlar çok sıcak bakıyor. Çünkü bu kadar harika bir şey var. Bir dakika.
Bu kadar harika bir haritalar var, bir sürü şey var. Herhalde yani burada şey yapmanız gerekiyor sizin de, yani farklı araçlar getirmeniz gerekiyor. Herkes bunu istiyor zaten. Karavan olayı bu modla gelmesi, yani böyle bir modelin eklenmesi çok hoş oldu. Daha önce Doors eklenmişti. Bizim de bir planımız vardı bununla ilgili de işte mod, yani model olmayınca yani o yüzden olmuyor. Ve bu ekip ücretli olarak mod sattığı için bir şekilde döndürüyor arkadaşlar. Yine de şunu söyleyelim. Hani bu araç modlarında kapıyı açanlardan biri elbette yine Furkan Şevke. Yani ilk sürümden beri, hani ilk şeylerden beri, hani ilk çıkmaya başladığı andan beri çıkarmanız elbette bazı şeyleri değiştiriyor. Evet, şimdi Go to Chi. Bu serbest kamerayla uçma olayı rehberi var sitemizde, sürekli soruyorlar ama yani sitemizde var onun rehberi. M'de şimdi serbest rota ayarlama özelliğinden burayı belirleyelim. Bucureşti diye bir yer. Buradan gidelim bakalım. Nasıl bir yollar şey yapacak bizi. Gördüğünüz gibi. Şu an dehşet ya, yemin ediyorum. Harika bir şey yani. Evet, gidelim. O'ya basıp navigasyonumuzu açalım ve gidelim. Freni yükselttim gibi biliyorsunuz. Biraz daha düzeldi sanki. Bir de titreşim olayı olmayınca haliyle şey yapıyor. Otomatik viteste kullanıyorum. Düze geçtim şu an. Düze geçtim, bakalım ne olacak. Isınırım aktif değil. Yani 260'a kadar çıkıyormuş bu mod. Onu da yazmışlar. Forumda birisi yazmış. Unuttum. Yeşil yandı, gidelim. Normal bir kar olmadığından arkadaşlar haliyle kafanıza göre gidebiliyorsunuz. Şimdi vitesi arttırmam gerekiyor elbette. Alışkın değiliz düz vitese. Bak evet. Vites geçişlerinin sesi çok güzel. Yeşil. Aa, evet yeşil. Üçle nereye kadar geldim? Oha. Herhangi bir devrilme riski falan yok. Ya tabi yola bağlı yine o olay. Arkada bir de römork olunca, karavan olunca arkadaşlar haliyle bir şey değişmiyor. Ya şu an çok rahatım, çok iyi bir yolculuk yapıyorum. Gerçek bir araba kullanıyorum. Gerçekçi tasarlanmış yollarda ve işte size bahsettiğim bozuk yollara geldik. Yayında da bunu görmüştük. Nasıl geçerseniz geçin buradan araç sallanıyor. Henüz bazı şeyler elbette simüle edilmiş durumda değil.
Farlar da dehşet ya. Ya hemen seri bir şekilde kalkıyor ya. Ya şu an ne hale geldi oyun be. Çok bekledik. Böyle şeyleri çok bekledik. Böyle bir şey olsun dedik. Yani ben şimdi bunu oynadıktan sonra City Car Driving'e girip hani sırf o car özellikleri için o çileyi çekmek de istemiyorum ama ondan video çekmedik. Yine bozuk çakıl yollardan biri. Yani böyle bir şey yok. Hop hop hop. Direksiyonu sallıyor biliyorsunuz titrediği için. Ya frene basmasam ne olur? Vay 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 vay, helal olsun be. O yukarıdaki ekran çalışmıyor galiba ya. Çalışıyor. Geç mi geliyor anlamadım. Çıkan seslere bakar mısınız ya? Böyle bir şey yok. Sollayayım mı burada? Arkamda da karavan var ya, yok. Aa, ya yemin ediyorum. Yani kazanın nasıl olduğunu gördünüz şu an. Resmen bir kaza yaşadım burada. <laughs> Güzel taklattım ama ya. Arkada da karavan olunca ya hızlı gittik ama baya. Yani görmüş olduğunuz kaza yapmadan olmazdı zaten. Ya yol çok fenaydı tabi, otobanda olsak elbette biraz daha farklı olabilirdi. 260'a kadar çıkmış. Tabi otobana çıkarsan devrilmez araç.
Karavan modunu bu arada ben hani başka yerden aldım yani, ona göre ayarlayın. Daha şey, ben profili değiştirdim. Şey vardı orada. En iyi otobüs modu hani dedik ya, Volvo otobüsünün yolcu modu falan etkili olabilir dedim. Ve bende şu an JZG'nin Dorsi paketi yok. Onu da belirteyim. Ya belki orada çakışmalar olabilir. O yüzden dikkat edin. Ona göre indirin yani, şeyleri aktifleştirin. Zaten mod yöneticisinden hepsini yapabiliyorsunuz. Ya başka ne diyebilirim mod hakkında? Bu 0.1 sürümü, yani 0.2 diye gidecek sürekli. Yeni özellikler eklenecek. Televizyon eklenir. Süspansiyon biraz daha geliştirilir. Sesler değişir. Bazı modelde birkaç düzeltme yapılır. Buna az özellikler yapılabilir. Direksiyon değişebilir mesela. Skinler yapılabilir. Var zaten. Ne olabilir başka? Jantlar değişebilir, lastikler değişebilir arkadaşlar. Bunlar değişecek. Arkaya daha farklı bir karavan eklenebilir ama bu şu an tasarlandığı için hemen olmaz. Aynı sonuçta bunu da iş olarak alıyorsunuz. Hani bir farkı olmuyor. Bu arada geziyorsunuz yani. Hem geziyorum hem çalışıyorum hesabı. Farların yanması, hani model bir kere 10 numara olunca şöyle görüyorsunuz. Şöyle o ya bu beni benden aldı şu an. Abo bu ne lan? Allah helal olsun. Tabi bunlarla ilgili bir şey yok. Uyarı ışıkları falan da zaten yok. Ayna ayarlarını yapabilirsiniz. Tabi yine şu şekilde koltuk ayarınızı yapabilirsiniz.
Bu yolu bitirelim. Diğer şehre gidelim biz. Ondan sonra zaten kapatacağız. Hasarımız var ama herhangi bir sıkıntı yok ya. El freni çekik ama <laughs> gidiyoruz. Şu an gazdan çektim. 90'la gidiyoruz. Sollayamayız şu an. Ya şimdi bu model çok güzel olunca ve hatası olmayınca haliyle her yerde kullanabilirsiniz. Yani bütün Avrupa'yı dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün haritaları. Daha kolay olur. Hani kamyonla gitmediğiniz yere hiç gitmediğiniz yere gitmek biraz garip de gelir ama keşfediyorsun sonuçta haritayı. Ya ben şu an buralara gelmemiştim mesela. Arabayla kolaylıkla keşfettiğiniz zaman çok hızlı oluyor olay. O yüzden biraz tadını çıkaramıyorsunuz yolculuğun. Bir şey de hissedemiyorsunuz. Motor arızası verdi. Tabii çalışacak göstergeleri tekrar gördünüz arkadaşlar. 8 vites seçeneği var. Bu arada hani hangi galeride çıkıyor derseniz Iveco'da çıkıyor. Direkt orada çıkacak Iveco'da. Kenworth T908 modu vardı. Onu kaldırdım. Öyle çıktı. Çünkü aynı slotta çıkıyor mod. O yüzden onu kaldırmanız gerekiyor. Direkt ayarlıyorsunuz. Yani herhangi bir şey yok. Sadece işte içeriye aksesuar takarsınız. Şanzımanı 6 ya da 8 yaparsınız. Bendeki şu an 6. Yok. Tamam, yol mu yokmuş? Tamam. Okey. Bugün 5 Ocak 2016. Euro Truck Simulator 2'nin 1.22 güncellemesindeyiz. Promods haritasının ikinci sürümü. Şu an Romanya sınırlarında mıyız? Öyle bir şey olması gerekiyor.
Ya bak çok şey yaptık. Ya BMW olunca haliyle bazı özellikler farklı oluyor. Normal araba gelse. Bizim yol arkadaşlar Bucureşti'ye doğru gidiyor şu anda. Bir V'ye basayım ben. He, tamam, aşağıya doğru gidiyoruz şu an. Otoban dediğimiz yer burası. Yani otoyol, otoban demeyelim. Bir deneyelim bakalım ne olacak. 6'ya kadar çıkıyor. 8 vites var. Onu da takabilirsiniz. Kurtardık yine kurtardık da orada bir şey olduğunu gördüm ama haliyle neyse. Dur şimdi tekrar deneyelim bir. Burada olur herhalde ama şerit bak sağda solda evler var, görüyor musunuz? Ne güzel ya. Yani işte bu. Burada bakalım ne olacak. Ata arıza verdi ama gider gider. Son şeyimiz bu. Polisler bizi niye arıyor lan? Bu ses modu da ama ona göre mantıklı çalışıyor galiba. Kayboldu. Gitti. Ha, dur. Abo, ters şeride girdik lan. Hala çalışıyor, farkında mısınız? %100 hasar var. Bak. Ses değişti ya arabada. Diğer vitese geçmiyor bak. Yemin ediyorum bak. Arabanın kapısı açılmış gibi sanki şey oldu, şey oldu. Bu mantık da iyiymiş. Evet, en yakın şehre atalım bunu. Dorse hasarlı, her şey hasarlı. BMW X6'yı test ettik. Farklı yollarda hız yaptık, kaza yaptık. En sonunda ters şeride girdik. Iveco galerisine çıkıyor dedik. Video açıklamasında bulunan bağlantıdan indirebilirsiniz. Zaten ben direkt çıktığı gibi o akşam hemen ekledim.
Evet. Amerikan yollarında Cadillac kullanmak, Chevrolet kullanmak ya da diğer Mustang falan modları çıkacaktır elbette. Onları kullanmak yine harika olacaktır. Orada karavanla gitmek de başka olur arkadaşlar. Burada pek bir önemi yok Avrupa'da ama orada gerçekten güzel olacak. SCS Software hani Tom ekibinden Thomas Duda var. O bugün bir tweet atmış. Hani ATS çıkışı için bayağı uzun ve yorucu bir ay olacak demiş. Ve hani diğer özel şeyler, basınla ilgili konular vesaire bayağı uğraşacaklar. Hani herkes bekliyor şu an onu. Ya bir sürü insan bekliyor. İnternet siteleri, yayıncılar bekliyor vesaire vesaire. Bir efsane zaten burada Euro Truck Simulator 2 ile yaratıldı. Ve American Truck Simulator'la kim bilir neler olacak. Hani duyurulmayan özelliklerin dışında başka şeyler de var. Onları da belirtelim. Beğeneceğiniz, hani çok seveceğiniz şeyler olacak. Ben tahmin ediyorum ama hani söylemeyeyim. Zaten çıkışına ne kadar? Bir ay kaldı. Bir aydan az kaldı. 3 Şubat 2016'da çıkacak. Steam'de şu an var. Steam'de takip edin. Ayrıca onun duyurusuna gireceğim birazdan. Haber videosunu çekeceğiz. Takip edin. Ben burada bitireyim. American Truck Simulator çıkan kadar ETS 2'nin önemli videolarını çekelim. Bu hafta World of Trucks ile ilgili videolar girecek. Planımızı yaptık zaten bu hafta hangi videoların girmesi gerektiğini. 3 Şubat'a kadar American Truck Simulator ile ilgili birkaç tane daha video olacak özel. Eski 18 Boss serisi ile ilgili videoları paylaşmaya başlayacağız. Bu hafta sonu herhalde onun ilki girecek. Ben burada bitireyim. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.